Aslında bu bir döngü. İlk grup yerleşmeye başladığında yerleşecek grubun harekete geçmesi gerekiyor. Yani şu dönemde işte hangi eğitim dershanelerden yararlanılacak ya da dershaneye gitmeyecekse de, ki ben dershaneye giderek kazanmadım mesela. İlla dershane gibi bir şart yok. Eğer ciddi anlamda programlı bir şekilde çalışırsanız, eksikliklerinizi giderirseniz başarabileceğinizi ben söyleyebilirim. Yani olabiliyor bu. Ne yapmalı? Öncelikle bir plan olmalı. Hangi kaynakları, nereden destek alınacağı ile ilgili bir planlamanın yapılması lazım. Bu planlamadan sonra çalışmaya başlanılması lazım. Ortam, mekanın ayarlanması lazım. Ve bunlar bu planlama içerisinde mesela haftalık şu kaynakları bitireceğim ya da haftalık şunu bitireceğim şeklinde biraz uzun vadede olmalı. Bu biraz bunu kara trene benzetiyorum ben. Hareket etmesi, hızlanması zaman alsa bile hızlandıktan sonra ciddi yollar alabilirsiniz. Bunu yavaş olarak görürsünüz ama çok yol alırsınız. O yüzden ilk zamanlarda çok az soru çözebilirsiniz. Günde 40 soru çözersiniz, bunu yetersiz zannedersiniz. Ama bu başlangıçla birlikte 3-4 ay sonra çok ciddi soru sayılarına ulaştığınızı görürsünüz. Ama bugün başlamazsanız o güne ulaşamazsınız. Bu önemli bir kriter. İkincisi, eksik olduğunuz yerleri bilmeniz lazım. Adayların genelde şöyle bir hatası olabiliyor. İşte matematikte kesirler konusunu çok iyi yaptığı için kesirler sorusunu sürekli çözüyor. Hayır, sen zaten onu başarmışsın. Yapamadığın konuları halletmen gerekiyor ilerleyebilmek için. Ya da işte Türkçe ki okuma bu sınavda daha da öne çıktı. Matematik sorularında bile ciddi paragrafların olduğunu gördük. Yani kitap okumanın artık soruları belirlemede önemli bir etken olduğunu görmüş olduk. Demek ki kitap okuma olayını da arttırmamız lazım. Öncelikle tercihler akıcı romanlar olmalı bence. Bu akıcı romanlar kitap okuma alışkanlığı için önemli olabiliyor. Ben mesela Emine Şenlikoğlu'nun kitaplarını okurdum. Benim zamanımda avantaj olarak Ahmet Günbay Yıldız'ın kitaplarını okurdum. Bunun gibi kitaplar okunduğunda okuma hızınız artar. Hızınız arttıktan sonra kelime dağarcığınızla birlikte anlama kabiliyetiniz de artıyor. Bunlara dikkat edilebilir. Yani eksikliklerin ne olduğunu bilip onun üzerine gitmek. Tabii burada derslere göre de davranışlar gerçekleşmesi gerekiyor. Mesela Türkçe soru çözme ile matematik soru çözme aynı değildir. Matematikte mutlaka işlem yapmanız gerekir. Takıldığınız noktada yanınızda, etrafınızda önceden belirleyeceğiniz kişileri belirlemek mantıklı. Yani yardım istemek mantıklı. O kişilerden yardım isteyerek daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Bu konuda öncelikle en başta bir planlama çerçevenin olması lazım ama bu yaz başlanması gerekiyor. Gelecek yılın sınav tarihi için eğer iyi bir üniversitede, iyi bir branşta eğitim almak istiyorsak. İyi lise, iyi üniversitedir. İyi üniversitede iyi bir mesleğe atılan atımdır. Ama üniversite tercihlerinde istediğiniz yere girmeseniz bile şu avantajınız var. Dünya artık çok büyük. İstediğiniz eğitimlere ulaşabiliyorsunuz. Üniversite eğitim süreci içerisinde de bu eğitimlerden yararlanıp geç kaldığınızı düşünmeden farklı alanlarda kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu bence evet, dijitallik bu dönemde gençler için dezavantajlı yanları olsa da bu onun avantaj yönlerinden olabilir. İşi bilen insanlarla, deneyimli insanlarla konuşmak daha mantıklıdır. Yani deneyim nedir? İnsanların hayatta yediği tecrübelerde hayatta yediği zorluklardır. Deneyimli insanlardan siz destek aldığınızda onun zorluklarını yaşamazsınız ama zorluklarının sonucundaki meyveleri yeme imkanınız olur. Ders çalışma da buna benziyor. O yüzden hocalarla ders çalışma programlarının yapılması ki programlar konusuna gelince her kişinin planı farklıdır. Mesela bazısı zamana göre çalışır, bazısı konuya göre çalışır. Şimdi buna da dikkat etmek gerekiyor. Neden? Kişiliğinizi bilerek yönlenirseniz daha hızlı ilerlersiniz. Başkalarına değil. O deneyimlerden kendinize uygun olanları alacaksınız. Hepsini alacaksınız diye bir kaide yok.